Herkese merhaba arkadaşlar, Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un iki Aralık Çarşamba günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Mikado markasından nostaljik klasik radyo var. bin iki yüz miliamperlik pil barındırıyor içinde. Mavi led ve el feneri mevcut içinde. yüz otuz dokuz T L'den geliyor. iki yıllık da garantisi mevcut. Asonic markasından Bluetooth hoparlör üç bin miliamperlik pil barındırıyor. Bir adet de üç voltluk hoparlör var içinde. Bluetooth ve U S B tip A kartları sokulabiliyor. otuz dört doksan beşten geliyor. dört bölmeli saklama kabı var. iki buçuk litrelik. İki farklı renk seçeneği olacak. Şu anda yedi doksan dokuz yazıyor. Ben direkt küsuratı yuvarlayacağım hepsinde. sekiz T L'den geliyor. Paşabahçe markasından İrem çay bardağı altılı bir şekilde yüz otuz iki C C'lik on bir doksan beş. Paşabahçe'nin borcam dikdörtgen tepsisi var. üç bin sekiz yüz elli C C'lik yirmi dokuz doksan beş. Baştan belirtelim, tahmin değil, gerçek katalogdur arkadaşlar. Pamuklu tek kişilik battaniye var. yüz elli çarpı iki yüz santimlik boyutu var. Bir de çift kişiliği var bunun, yüz seksen çarpı iki yüz yirmi santimlik. Tek kişilik olanı yirmi yedi doksan beş, çift kişilik olanı da yirmi dokuz doksan beş. Farklı desen çeşitleri bulunacak. Kadınlar için panço var, yüzde yüz akrilik on dokuz doksan beş. Çocuk kulaklı peluş bere, atkı ve eldiven seti var. Bu da yüzde yüz akrilik on dokuz doksan beş. Farklı renk seçeneklerini bulacak. Arkadaşlar sizler her gün videolar çıkartabilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün gelen videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hemen devam edelim. Erkekler için akrilik atkı on iki doksan beş. Kadınlar için incili ve peluş pomponlu bere var. on iki doksan beşten geliyor. Erkekler için balıkçı beresi var. Şönil dokuz T L adet fiyatı. Erkek triko boyunluklu bere var. Ayarlanabilir kordon ile bere olabilme özellikle. Yani hem bere hem de boyunluk olarak kullanabiliyor. Bir de erkekler için polarlı bere var. Soldakiler yani bunlarda. İçi polar, dışı da akrilik bunların. Her birinin adet fiyatı on T L'den geliyor. Kadın ve erkek ve çocuklar için kar eldiveni var. El içinde kaymayı önleyen takviyeli kumaş barındırıyor içinde. Süngerli kumaş olarak da geçiyor. yirmi dokuz doksan beş. Bayan peluş çorap var. Velsoft kumaş barındırıyor. otuz altı ile kırk numara aralığında numaraları mevcut olacak. Adet fiyatı sekiz lira. Erkekler için kışlık terlik var. Nubuk kumaş dışı P V C tabanı barındırıyor. Kadınlar ve erkekler için de var. Burada yazım hatası yapmışlar. Kadın terlikler otuz yedi ile kırk numara aralığında. Erkekler için de kırk bir ile kırk dört numara aralığında terlikler olacak. Her birinin adet fiyatı on altı doksan beş. Max Flex markasından erkek trekking bot kırk bir ile kırk dört numara aralığında tekstil astar barındırıyor. Termo tabanı var. kırk dört doksan beş bir çiftin fiyatı.
Avantajlı paket olarak geçen bir paket var burada da. Cif krem var içinde iki tane, her biri yedi yüz elli mililitrelik. Bir de Domestos var, bu da yedi yüz elli mililitrelik. Hepsinin paket fiyatı yirmi iki doksan beş. Fairy Platinum tablet var altmış beşli yetmiş beş doksan beş. Bu da Vione markasından köpük sabun var iki litrelik on sekiz doksan. Bu da ikili fırsat paketi. Vernel Max'tan bin dört yüz kırk mililitrelik taze gül var. Bir de Vernel Max Aroma Therapy var bin dört yüz kırk mililitrelik bu da. Her birinin paket fiyatı yirmi dokuz doksan. Marmara limon kolonyası var üç yüz mililitrelik sekiz doksan beş. Komili Bebe markasından da bebek bezi çeşitleri var. Junior olanı otuzlu, Maxi'de kırklı, Midi'de kırk beşli, otuz dokuz doksan beşten yirmi dokuz doksan beşe düşüyor. Burada da büyük bir indirim var. Hobby markasından saç jöle var. Sert olan bunlar. iki yüz elli mililitrelik on altı doksandan on lira on beş kuruşa düşüyor. Bunlar da şimdi gıda ürünlerine geçtik. Ülker markasından Albeni beşli bir paket şeklinde yüz seksen gramlık dört doksan beş. Bu da Ülker'den çikolatalı gofret. Bu da beşli yüz seksen gramlık dört doksan beş. Coco Star'ın Hindistan cevizli beşli yüz yirmi beş gramlık Ülker markasından bu da üç doksan beş. Miss Fitis karamelli bisküvi yüz yirmi gramlık iki doksan beş. Ülker'den Olala sufle mini var. İçinde altı adet var bir paketin, yüz altmış iki gramlık beş yetmiş beşten dört lira elli kuruşa düşüyor. Lezzetli markasından anne köftesi tadında var. Sadece şokta olan bir ürün bu. dört yüz gramlık köfte var içinde on sekiz doksan. Lipton'dan altın harman demlik var. Poşet çay yüzlü bir şekilde. Bu yirmi beş T L ve özel alışverişlerinize geçerli olacak. yirmi sekiz doksan beşten on dört T L'ye düşüyor. Bu indirimde iki Aralık'tan sekiz Aralık tarihine kadar geçerli olacak. Süper Fresh'ten Pizza King var yedi yüz seksen gramlık bir paketin içinde dört adet oluyor. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli olacak. İndirim bu. yirmi beş doksan beşten on iki T L'ye düşüyor. Yaklaşık yüzde ellilik bir indirim var. Bu indirim de iki Aralık'tan sekiz Aralık tarihine kadar geçerli olacak. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Lütfen video like atın ve kanalımıza abone olun. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olduktan sonra yanda çıkan bildirim zilinin üstüne basıp orada seçeneklerden tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.